Bu dünyada benim canımı acıtacak tek şey ne biliyor musun? Senin canının acıması. Herhangi bir nedenle üzülmen. O güzel kalbinin kırılması. Şunu anla. Sana acı veren hiçbir şey beni öyle sıyırıp geçemez.
Biliyorum.
Seni korumak benim boynumun borcu Ayşe. Düşersen kaldırmak. Seni kötülüklerden sakınmak benim bu yaşama sebebim.
Senin kalbin hep iyiydi. Güzeldi, güçlüydü. Ben belki de sadece üstünü örttüğün o kara örtüyü çekip aldım. Aslın ortaya çıktı sonra.